Sayın Protokol, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Türk milletinin kurtuluşunu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu hazırlayan kararların verildiği Sivas'ta Cumhuriyet Bayramları daha özel bir anlam ve önem ifade etmektedir. Büyük Önder'in her zaman övgüyle bahsettiği Sivaslılar, Cumhuriyet'in ilanına giden yolda hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış ve Büyük Önder'in güvenine her zaman layık olmuşlardır. Bundan doksan yıl önce büyük bir inançla bağlandıkları Cumhuriyet'e Sivaslılar daha güçlü bir inançla sahip çıkmaktadırlar.
Avrupa ve dünya şampiyonu sporcularımızın
Échate pa' acá, dale, vamos ya que llegaron los kilas. Encima con fuerza, vamos a hacerlo como si fuera diario. Si ya sabe que tengo la Ya que llegaron los kilas. Tranquila.
Savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin geçiyor memleketin şanlı kahramanları. Geçiyor. Arşa çıkar ayak sesi geçerken. Ona sorar güller gonca aç. Altın çağın yazdır. İdrak etmek. Ölümsüzlük azığından beslenir. Yiğitliğin zirvesinden seslenir dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayakları gövdeler. Sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin ellerin yapma çiçek.